Güvenli alandasın. Ustaların yüzde yetmişi baret takmayı gereksiz buluyor. Ama iş kazalarının yüzde kırk beşi kafaya alınan darbelerle meydana geliyor. Şimdi bunu kendimize soralım. İşi hızlı bitirmek için kullanılmayan bir kişisel koruyucu donanım bizim hayatımıza ne kadar etki ediyor? Söyleyeyim. Bir saniyelik bir iş kazası sizin ömrünüze mal olabilir. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bir işe başlamadan kullanmamız gereken ekipmanları kontrol ederek o işe başlamalıyız. Yapılacak işin yapım metotlarına göre yapmalıyız. Yani acele ederek kısa yoldan işi tamamlamamıza gerek yok. Kanalımda kısa videolar şeklinde bilgilendirmeler yapıyorum. Kanalıma girerek beğenebilirsiniz, takip edebilirsiniz ve bu videolardan haberdar olabilirsiniz. Ben Hasan Can Gezer. Şu anda güvenli alandayım.